Evet, aşk illetine tutulan bir Müslüman genç ne yapmalı? Evet. Şimdi muhtemeldir ki bu soru internet vasıtasıyla gelmiştir. İFAM'da kardeşlerimin hepsinin aşık olduğu bir esas vardır, bir hakikat vardır. Allah Teala'nın kitabıdır, Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetidir, ulemanın yoludur. Peki bu kardeşimiz bu hastalığa zaten hastalık olarak kabul ediyorsa elhamdülillah devası Kur'an-ı Kerim olacaktır. Devası sünnet olacaktır. İllet olduğunu zikrediyor burada. Hani Mevlana diyor ki rahmetullahi aleyh, eğer şehvet aşk olsaydı o zaman aşıklar ehramın zirvesinde merkepler olurdu diyor. Yani aşk şehvetle bir alakası olsaydı buradan bakılırdı. O manada bir sözü var Mevlana rahmetullahi aleyhin. Peki bu kardeşimize ne söylemek lazım? Bir gün Ebu Derda Hazretleri'nin biri geliyor. Diyor ki